Selam arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle erkek kardeşim Civcivim Raven ile onun yuvasını ve kendisine soyadını filan sizlere tanıtacağım arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Bu arada bundan sonraki videomuz dans videosu olabilir. Köprü videosu olabilir. Balerin videosu olabilir. Yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi. Civcivimiz gelsin buraya.
Dum. Dum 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 dum. Bakın arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar, erkek kardeşimin ismini merak ediyorsanız onun adı bir Barış olarak veriyorum. Elini alma da şuraya gel. Şimdi civcivimiz şöyle kumral renginde oluşuyor. Adı Raven KARADEMİR. <laughs> Soyadımızı kullanıyoruz. Şimdi biliyorsunuz benim balıklarım da var. Ama bu yeni geldi ya. İlk önce bunu çekmek istedim. O da yeni geldiğinde video kanalımı o zaman açıyorduk. Şimdi yuvasını size göstereceğim bu apaklının. Arkadaşlar gösterirken bu ne falan demeyin. Yorumlara öyle şeyler yazmayın. İstiyorsanız da yazabilirsiniz ama bu şu an bizim yaptığımız bir şey değil. Yani düzgün bir kafes gibi bir şey alacağız buna ya da büyük bir çift falan alacağız. Şu anlık şöyle bir sepete koyuyoruz. Burayı mahsustan kırdık. Nefes düzgün alabilsin diye üstüne delikler falan var ama olsun. Buraya ilk önce yemlerimizi sıraladık. Sonra içeri girdiğimizde hiçbir şey yok arkadaşlar. Su, bu arada suyun içine biz deniz kayası koyduk. Ve buğday. Yani buğday derken hangi buğdaydan bahsediyorum? Pirinç ve pirince kattığımız bir şey olur ya. Adını şu an hatırlamadım o. Şimdi civcivimizi alalım. Evet böyle. Diğer videomuzda görüşürüz. Görüşürüz.
Bay bay.